Evet arkadaşlar, bugünkü akşam yemeği menüm böyle pratik. Şöyle birazcık da nane çorbama kattım. Şimdi arkadaşlar bugün ben farmasi üye kaydı için bayağı bir numara aradım. O yüzden akşam yemeğim böyle pratik oldu yani. Müdürümüze yani bırakılan numaraları müdürümüz de bize veriyor. Biz de onun müdürleri olarak ona yardımcı oluyoruz. Yani biz ekleme yapıyoruz, arıyoruz, konuşuyoruz. Bugün de arama sırası bendeydi. <laughs> Her gün bir arkadaşımız arıyor. Yani bir müdür arkadaşımız arıyor. Bugün de beni görevlendirdiler. Bugün de ben aradım numaraları. Bayağı da bir numara vardı yani onları aramak için bugün bir 3-4 saat falan hep aynı yerimde oturdum yani. Böyle pratik bir akşam menüsü oldu. Şöyle eşim bir de gelirken baklava almış. Onu da birazdan sunum yaparım. Sizlere de paylaşırım. Eşim hemen acele yemeğini yiyip uyuması gerekiyor. Çünkü işten çıktı ama vardiya dönümü olduğu için tekrar işe gidecek gece. O yüzden hızlı bir şu anda yemek bekliyor. Hatta ben çok fazla uzatmayayım. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kahve yapacaktım ama eşim çay istedi. Salonda çaylarımızı içelim. Ben de bugün aslında bayağı bir çay içesim var yani. Kahve ben de canım istemedi böyle sonradan. Öyle bakalım. O zaman daha sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bitmeyen kargolarımdan bir tanesi daha geldi. Hemen onu açalım ama telefonu tutarak bu kargoyu nasıl açacağım onu da bilmiyorum. Ecrin, biraz tut telefonu. Sürpriz. Sence ne var Ecrin?
Bilmiyorum.
Ben tahmin edebiliyorum.
Ben senin aldıklarını bilmediğim için. Bildiğim şeye benziyor.
Güzel paket yapıyorlar ama inşallah kırılmadan gelmiştir.
Evet, sürpriz. Şimdi bunları nasıl takacağız? Şimdi arkadaşlar ben mutfağım için, yani şöyle bunları böyle takmak için falan beğenmiştim böyle. Şimdi onları takacağız ama
Ama çok güzelmiş.
evet, tam da istediklerim gelmiş. İngilizce olarak mutfak yazısı ve kahve yazısı. Burada da böyle çaydanlık. Bunları duvara monte edeceğiz arkadaşlar ama şeyleri de varmış. Yapıştırıcıları da varmış. Hemen takalım bakalım nasıl bir şey olacak. Böyle ananaslı. Evet, arkalarına bant yapıştırmışlar.
Onları yapmışlar, iyi olmuş.
Evet, şimdi ama ben şeklini şu anda hatırlayamıyorum. Tekrar şekline bakıp, sipariş verdiğim yerden şekline bakıp ona göre böyle mutfağımın buraya yani yapacağım. Ama nasıl yapılıyor şu anda bilmiyorum, yani şeklini unuttum. Ona göre bakıp hemen onu takalım sizlerle birlikte. Evet, şimdi biz fotoğrafına baktık arkadaşlar. Bir dakika Ecrin, ben ışığı da yakayım. Baktık nasıl yapıldığına baktık ama şu anda aklımda değil. Ecrin Su benim aklımda diyor. Bakalım. <laughs> Ecrin Su. Şimdi öncelikle çaydanlığı mı böyle koyacağız?
Hayır.
Hangisi? Bunu nereye? Buraya mı?
En üste koy. Pek o tarafa değil.
Buraya mı? Bu tarafa mı?
Ha, şuraya koy. Ha.
Şöyle taktım. Yapıştırıyorum o zaman.
Tamam.
Elime de boyaları çıktı. Evet, şimdi bardağımızı da yapıştıralım. Böyle düz müydü?
Düz koy. Hı hı, birazcık yukarı.
Şöyle mi?
Çok dibine koydun aslında. Neyse tamam, orada dursun.
Evet, bardağımız da burada. <laughs> Olacak inşallah, bakalım. Şimdi bu kahve yazısı neredeydi? Böyle miydi?
Hayır.
Şöyle mi?
Şöyleydi. Hı hı.
Tamam, onun da hemen bantlarını açalım. Şimdi fotoğrafa baktık ama şu anda hiç hatırlamıyorum yani.
Evet, bantlarını sökebilirsek takacağız arkadaşlar. Şimdi bu kahve yazısını da böyle mi Ecrin?
Hı hı. Birazcık şu tarafa. Heh, tamam tamam. Öyle yapıştır.
Evet, bunu da buraya. Tam istediğim gibi. Bu ananası da şöyle şuraya diye hatırlıyorum.
Evet.
Şöyle buraya mı Ecrin?
Birazcık şöyle aşağı indir. Şöyle.
Şöyle mi?
Heh, tam. Yapıştır oraya. Ananas çok güzelmiş ama.
Aynen ya. Çok istiyordum ve beğeniyordum yani. Artık mutfağımızı güzelleştirme zamanı.
Çok yakıştı ama.
Bunu da buraya mı?
Birazcık şu, tam oraya.
Çok güzel oldu. Çok beğendim. Bunun buralarını çıkartayım mı? Neden böyle ip takmışlar?
Çıkartmana gerek yok aslında ama istiyorsan çıkarabilirsin.
Şöyle mi?
Evet.
Çıkartalım mı?
Boş ver ya.
Demek ki özelliği öyle. <laughs>
Demek ki daha güzel gözüküyor.
Taktıklarına göre vardır bir bildikleri. Kaşık ortaya demiştim değil mi?
Hı hı.
Öncelikle şöyle mi?
Ama öyle. En yukarı. Ha oraya. Aynen.
Şöyle.
Aynen. Bırak tamam.
Taktık.
Kaşık.
Takması da eğlenceli.
Azıcık uzaklaştır birbirinden. Ha.
Ama fırın açılacak ya böyle. Bak fırına da çok fazla
Tamam.
yani yaklaşmasını istemiyorum. Keşke biraz daha kaydırsaydım.
Aynen.
Çıkarmak zorundayım maalesef. Nasıl yapalım? Çatalı birazcık daha mı kaydıralım? Bak bantı kaldı, gördün mü? Şöyle yapacağım mecburen. Biraz daha.
Olmazsa şunları da biraz.
Hayır hayır. Çıkardığın zaman bantları kalıyor.
Aman <laughs> aman.
Sıkıntı olmasın.
Aynen oraya.
Şöyle taktık.
Son olarak da bıçağımız kaldı. Çok güzel.
Böyle buraları da led ışık istiyorum. Daha sonra tabii.
Aa,
Şöyle bunu da böyle. Tamam değil mi şimdi?
Tamam.
Bakalım. Evet, nasıl buldunuz arkadaşlar? Sanki şu bıçak birazcık daha böyle olsa daha iyi olurdu değil mi? Çok mu yaklaşmış?
Bir de hepsi bir arada olmasa da olabilirdi aslında.
Olabilirdi ama alan dar olduğu için Ecrin. Şimdi bu da açıldığı için burada da yemek falan yapıyoruz. Böyle olunca birazcık daha şöyle kaydırsak daha iyi olurmuş sanki ama artık oldu yani.
Ben en çok kırmızı beğendim. Çok güzel.
Ben hepsini tamamını resimde de beğenmiştim. Başka şekilleri de vardı ama ben en çok bu aklımda kaldı. Gayet de güzel oldu. Böyle sizlerle de paylaşmak istedim. Böyle son kargomuz da bu şekilde gelmiş oldu arkadaşlar. Artık Trendyol'da kargomuz yok. Evet arkadaşlar, şimdi biz Mevoş'la hazırlandık. Şöyle göstereyim. Farmasi çantama da büyük çanta almadım. Şöyle küçük bir farmasi çantamı içerisine hemen ıslak mendil, işte cüzdanımı aldım. Büyük çanta çünkü taşıyamayacağım çocukla. Hava da çok güzel. Şöyle göstereyim. Dışarısı da yani günlük güneşlik diyebilirim. Çok fazla da karanlık olmadan, akşam olmadan bir inelim bakalım birazcık. Gezelim. Biraz işlerim var. Kargoya uğrayacağım. Katalog gönderimi yapmam lazım üyelere. Onun dışında da biz öyle çekiliş yapmıştık komşular arasında. Betül Hanım bana almıştı biliyorsunuz. Ben de daha bakalım şimdi kız kardeşimle bakalım. Geç olmadan zaten saat 2:30. Saat 2:30 yani 1-1,5 saat falan bir gidip gelelim. Bir de bu kırılan fincan takımlarım, kırık gelen fincan takımlarımı geri iade etmek için. O zaman daha sonra görüşürüz. Meva Asel. Dur bebeğim. Bekle beni, tamam mı? Çantayı aldı gidiyor. Meva Asel. Ben şu kırık fincan takımlarımı da alıyorum annem mutfaktan. Tamam mı? Bekle beni 2 dakika. Bunlar kırıktı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları tekrar paket yaptım. Yani kırık gelmişti. Şimdi iade edeceğim. Evet arkadaşlar, çarşıya gidiyoruz. Betüş Hanım'la birlikte bir de kız kardeşimle buluşacağız. Haydi bakalım. <laughs>
Sevim uyuyacak herhalde Ebrar. O bayağı yamulmuş.
Meva Asel evet evde tam uyuyordu. Sonradan hemen aldım. Akşam olmadan gidelim diye.
İyi yapmışız. Hava da güzel.
Öyle canım. Aynen. O zaman daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Meva Asel uyku moduna girdi arkadaşlar. Betül Hanım bu araba niye yamuk yamuk gidiyor?
Tutayım ben, sen çek hadi.
Şöyle etrafı göstereyim.
Çek sen.
Olsun götürürüm. Sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, kız kardeşim A101'e gelmiş. Şimdi işte Meva Asel'le birlikte oraya gitmeye çalışıyoruz. Betül Hanım da ben telefonla konuşuyordum. O arada beni bırakmış gitmiş. Nereye kayboldu bilmiyorum. Fatura yatıracağım dedi, bir gitti. Beni de bulamaz şimdi artık. Bakalım ne olacak. Neyse bakalım biz şimdi girelim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, kız kardeşimin kızıyla karşılaştık. Evet, bir tane verebilirsin Nilsu. Bunlardan bakalım. Şunlar çok hoş duruyor. Çerezlik için falan.
Fikrin.
Fiyatı da çok uygun. Kalmamış zaten, iki tanecik kalmış. Nilsu sen Meva'nın elini tut, tamam mı tatlım? Şimdi komşuma hediye bakacağım arkadaşlar da. Ne alsam bilemedim şu anda, bakalım. Karar verebilirsem. Ay, bunlar da çok şık. Hangisi? Allah. Sakarlık diz boyu bende. Hangisi Sevinç?
Gerçekten beğendim.
O ne? Ekmek sepeti mi?
Hepsi ekmek
Ay çok güzel. Çok güzelmiş. Çok da ağır böyle. Evet, metal. Ha, çok güzel.
Hatta ben şundan aldım.
Bu ne? Bu ne olarak kullanacağız? Ha.
Fırça yani şey.
Zaten bunlardan da birer tane kalmış. Aa, Betül Hanım bizi nasıl buldun komşu?
Ben bulurum.
Ya anasını illaki bulur bizi. Kayboldu diyorum Betül Hanım bizi bıraktı gitti diyorum.
Yok, fatura yatırdım.
Ne alsam bilemedim. Baksana Sevinç şunu öneriyor ama.
Al.
Pek fazla çeşit de yok yani burada. Bak bakayım güzel mi?
O ne konuyor içine onu?
Ekmek falan işte.
Tamam. Biz çıkalım anda ya.
Tamam biz bir gezelim de. <laughs> Çok fazla durmayacağız. Bekleyin dışarıda istersen.
Ben burada Meva'nın yanında Duracağım.
<laughs> Meva Asel çikolata istedi. Ona çikolata aldık değil mi bebeğim? Ne aldık? Lupo kek aldık kızıma. Betül Hanım da peynir almaya gitti arkadaşlar. Onu bekliyorum. Şurada peynirci vardı. Şimdi işte şurada karşıda şok var, BİM var. Onlardan birine girip bakalım, bir de oraya gireceğiz. İşlerimiz var orada da alınacak. Sonrasında da eve gideriz zaten. Öyle bakalım, bugün de böyle. Aa, Ecrin Su. Yavaş anneciğim, arabalar geliyor. O da arkadaşıyla çarşıya inmişti. <laughs> Tesadüfe bak. <laughs> Ne yaptınız? Buldunuz mu?
Aldık.
Bakayım.
Anne 165'miş, 150'ye verdi.
Kenara gelin, kenara.
150'ye verdi. İkrada 145 vermiş, 145'e verdi.
Yine mi paten aldınız?
İkra paten mi aldın tatlım?
İkraya aldı.
İkramı yok muydu?
Tamam, güle güle kullan.
Nereden aldınız?
Anne vay
Hadi eve gidiyoruz hadi. Hadi eve gidiyoruz.
Tamam. Oyuncakçıdan aldım.
Bunlar da çarşıya ineceğiz dedi.
Bir peynir alacaktın ya, almadın.
Almadın mı sen?
Aldım sen.
Ben BİM'den alacağım. Ben o peynirleri bilmiyorum şimdi. BİM'dekini seviyoruz biz de.
Ya filmdeki
Orada süzme peynir oluyor ya.
İsa abine yetmiyor ya. Her gün peynir yiyor, her sabah kahvaltı yiyor.
İsa abim çok mu yiyor?
Anne
<laughs>
Ama kız kız.
bulduk ya şu an.
Tabaklar kırıldıysa vallahi alırsın.
Alırım canı sağ olsun, ne olacak?
Anne
2,5 öyle mi?
Heh.
ben de çikolata istiyorum.
Ecrin, burada şu anda elimde çikolata mı var kızım? Allah'ım.
O hangi BİM'e girmiş çıkmış? Sevinç.
Bilmiyorum ki ya, o buna girmemiştir. O başka bir BİM'e girmiştir de.
E Sevinç şoka girsene, niye şey?
Şurada BİM de var ya, ona mı girsek, açık mıdır?
Açık açık.
Açıldı değil mi o?
Açıldı.
Tamam. Burada da baklavacı varmış.
Ama aradı da kalacakmış mesai.
He. Ya şey, şuradan fırından ekmek mi alsak, mahalleden mi alalım? Bizim evde ekmek yok ama.
Ben marketten alacağım, bizim marketten.
Bizim marketten alalım değil mi? Taşımayalım şimdi. Aynen.
Şey aradı kayınpederim bak kayınpederim.
Yok, tekrar aramadım.
Kızlar kenara dikkat edin.
Betül Hanım'a diyorum arkadaşlar, şu gelinliğe bakın diyorum.
<laughs>
Şu gelinliğin güzelliğine bak diyorum da.
Ben de bindallı hoşuma gitti Sevim.
BİM'den çıktık arkadaşlar. Betül Hanım benim eşyalarımı da taşıyor. İyi ki geldin Betül Hanım. Ben yoksa nasıl götürecektim bu eşyaları?
Bir şey olmaz.
Böyle bakalım.
Bir ekmeğimiz kaldı Sevim.
<laughs> Yoldan çıkacağız ya.
Bir ekmekle yoğurt alacağım ben.
Meva Asel muzu çok sevdiği için. O da evet ekmek ama onu marketten alalım bizim oradan.
Ha, bizim marketten alırız. Ekmek, yoğurt ve süt. Ama çay.
Evet.
Gerçi bu ay çay verecekler ama çay bize yetişmiyor. Ben çok içiyorum.
Aynen, sen çayı çok seviyorsun.
Burada manav vardı ama oradan aldık. Bim'den aldık muzu.
Burada şey de şey güzel, aklında bulunsun senin.
Evet, güzel burası da. Biliyorum, ben bazen gönderiyorum Feridun'u mesela.
Hayırlı işler.
Alıyor.
Duymadım.
Neyse bakalım arkadaşlar. Bugün trafik de ne kadar yoğun. Evde görüşürüz. Bizim ev tam tepede arkadaşlar. Komşu çok yoruldun ya sen de.
Yormadım, yormadım.
Benim poşetlerimi hiç vermedi bana arkadaşlar. Sağ ol canım. Geldiniz mi annem? Hadi eve artık. Eve artık eve.
Annem sana bir şey söyleyeceğim. Ben gitar kursuna gitsem olmaz mı?
Olur, bir o eksikti ya.
Olur değil mi? Olur değil mi? Olur değil mi?
Şu an bir şey demiyorum. Haydi. Evet arkadaşlar, mahallemize geldik.
Ay senin çok öyle.
Az kal gel. Çok kalma.
Diyor ki. Bir o eksikti diyor ya.
Evet, bizim evlerimiz Çamlık'ta. Manzaramız süper değil mi Betül Hanım?
Evet.
İyi ki burada oturuyoruz değil mi canım?
Yani.
Vallahi. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, sizlere bugün ne aldık onları göstereyim. Ne aldık? Aslında küçücük bir poşet var karşınızda ama ne kadar fiyatı tuttu derseniz 110 TL tuttu arkadaşlar. Hiçbir şey yok gibi yani, görüyorsunuz. Hemen <laughs> Mevoş da çek. Hem uykusu gelmiş hem kek yeme derdinde. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hemen hızlıca neler aldım onu göstereceğim. Üzerimi değiştirmeden size onları göstereyim dedim. Neler almışım? Şöyle bu tabaklar çerezlik olsun, sunumluk, yani böyle kahve yanına çikolata, lokum, çerez bir şeyler koymak için. 3 rengi kalmış sadece. 3 renginden de birer tane. Bunları BİM'den aldım. BİM'den değil pardon. A101'den aldım. Güzeldi yani, hoşuma gitti. Bunu da Meva tuttu böyle, hemen gitti aldı. Onu da o aldı diye kırmadım. Aslında şey galiba tuzlu kraker gibi bir şey. Yani işte neyse. Sonrasında BİM'den muzlar vardı. Manavdan almadım, BİM'den aldım ama bilmiyorum, bakalım inşallah iyidir. Böyle bir de muz aldık Meva'ya. Ecrin Su süt almak istedi. Sütün yanına da ne almıştın sen?
Coco Pops.
Bir de bunu istedi. Sütle karıştırıp bunları yiyecekmiş yani.
Bir de arkadaşlar ben biliyorsunuz yılbaşı çekilişi. Anneciğim dur.
<laughs> Ağzı bak.
Ya maymuna döndüm. Dur. Silelim ağzını. Yılbaşı çekilişi için biz arkadaşlar komşularla çekiliş yapmıştık. Betül Hanım benim hediyemi almış getirdi. Aslında biz bahçede vermeyi düşünüyorduk da. Hani böyle toplaşıp bahçede hem kahve içeriz hem veririz diye. Sonra onlar işte Betül Hanım benimkini getirdi hani. O yüzden ben de alt komşuma çıkmıştı. Alt komşuma yani Özlem'e şöyle bir tane kendime tepsi aldım arkadaşlar. Bu tepsi de hoşuma gitti. Ağır ve burası da cam. Bu şekilde tepsi gelmiş. Bunları da yine bunu BİM'den aldım. Aynı tepsiyi ikimize de örnek yani ikimizinki de aynı olsun diye bir tane de komşuma aldım. Şöyle. Bir tanesini ona hediye olarak, yılbaşı hediyesi olarak götüreceğim. Bunu da kendime. İnşallah bir hasar da yoktur. Hiç bakmadan aldım ama İnşallah yoktur yani. Neyse işte Betül Hanım olmasa bunları taşıyamayacaktım zaten. Bir de şöyle kahvaltılık, yani böyle tek kişilik kahvaltılık hazırlarım diye böyle tabaklar gelmiş BİM'e. Şöyle iki tanesini 25 TL'ye aldım arkadaşlar. Tanesi 13 TL falandı böyle. Feridun'la ikimize dedim şöyle kahvaltıda tabak şeklinde hazırlarım diye düşündüm. Zaten bundan da böyle iki tane kalmıştı. Son iki tane. Onları da ben aldım. Hep yani son son kalmış, böyle insanlar almış. Artık kalanları da ben topladım. <laughs> Ben çünkü erkenden gidemem yani. Ben zaten böyle çarşıya falan çıkmayı da sevmiyorum. Şimdi hemen paket yapalım Ecrin.
<laughs> Meyvamız açıyor.
Meva ikinci muzunu yiyor. Ben bunları dolaba kaldırmazsam Meva onların hepsini yer şimdi.
Meva Hanım muz mu yiyorsunuz?
Ama şöyle içerisini bir sileyim. Tozlanmış olabilir. Başka da pek yani başka desenleri de vardı ama ben bunu beğendim kendime diye komşuma da bunu alayım dedim. O da kullanırken beni hatırlasın. Şöyle güle güle kullansın. Evet. Şöyle taktık arkadaşlar. Bu şekilde hediye paketim de hazır. Şimdi hemen inip üzerimi değiştirmeden komşuma hediye paketini verip geleceğim. Sonrasında da artık Feridun Çanakkale'ye babasını götürecekmiş arkadaşlar. Bugün işte Biga'ya doktora götürmüştü babasını. Biraz rahatsız olmuş o.
Daha önce işte ameliyat falan geçirmişti. Birazcık rahatsız olmuş kayınpederim de. Bu gece sabah işten çıktı eşim. Onu Biga'ya, yani Biga'da özel hastaneye götürmüş. Oradan da Çanakkale'ye göndermişler. Şimdi oradan da dedi Çanakkale'ye gideceğiz dedi. Hiç uyumadan yani oradan oraya oradan oraya götürüyor yani babasını, yani sonuçta götürmek zorundayız tabii ki de. Babamız götüreceğiz yani. Eşim o yüzden bu gece dedi ben gelmeyebilirim. Belki burada kalma ihtimalimiz var dedi. Videomu zaten şimdi sonlandıracağım. Böyle arkadaşlar, bugünkü videomuzun da o zaman sonuna geldik.